Şarkıcı Ceylan'ın babası Ahmet Avcı, son yolculuğuna uğurlandı. Ahmet Avcı'nın cenazesi Büyükçekmece'de kılınan namazın ardından defnedildi. Babasını son yolculuğuna uğurlarken ayakta durmakta güçlük çeken şarkıcı, dakikalarca tabutu başında gözyaşlarına boğuldu. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Şarkıcı Ceylan Avcı'nın babası Ahmet Avcı, bir süredir tedavi gördüğü hastanede yaşamını yitirdi. Sanatçı, sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada, üzüntüsünü, canımızı, babamızı kaybettik, başımız sağ olsun, sözleriyle dile getirdi. Ahmet Avcı, Büyükçekmece Kuba Camii'nde kılınan cenaze namazıyla son yolculuğuna uğurlandı. Cuma namazı sonrası kılınan cenaze namazına şarkıcı Ceylan, akrabaları ve arkadaşları katıldı. Ceylan, babasının tabutu başında uzun süre ağladı. Kılınan namazın ardından Ahmet Avcı'nın cenazesi Büyükçekmece TÜYAP mezarlığına defnedildi. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup, bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.